Ben orada iş güç kovalıyorum.
Hepsini ben yedim. Ne oldu anlat hemen.
Pişmiş miydi ki?
Var O ne kız?
Gel bir kaşık al, benimkini beraber yiyelim.
Bitmedi değil mi? Var.
Bu orada içiyordum. Sonra buraya gelmemi söylenince burada devam edeyim dedim.
Ya nasıl bitirdiniz ya?
Bitmiş mi? Gel.
Gel buradan.
Devam et. Kaşık al.
Git kaşık al gel.
Bana tarifini söylesene bunun. Evde
Çok güzel olmuş Cansu.
Olmuş mu?
Eline
Aynen, sağlık.
Ama başında duramadım. E daha erken aldınız. İkinci şey posta bu. Yeni koymuştum daha. Hocam.
İkinci posta mı?
Evet.
Ben e, köfteyi birazcık kızartsaydın yağda.
Hayır öyle olmaz. Bak benimkinden tat. Tat bak. Benimki okey. Bu daha pişmedi. Onun yirmi dakikası falan vardı.
Bu çok sulu.
Bakayım.
Daha oturmadı ama. Al canım köftesini al anlarsın.
Tadayım.
Hayır almadım.
Çok sulu.
Köftesi yok. Ha.
Çünkü olmadan aldı götürdü. Neyse orada biraz ekledim onu ama koyulaşır zaten. Yeni kahvaltı yapmışlar hemen de yemi- yemiyorlar.
Yedik de geldik diyor, duymuyor musun?
Yarım saate oturur o.
Bunun verileceğini bile bile böyle konuşmak ne? Ne yaptırmaya çalışıyorsunuz?
Şey de olabilir, o içindeki sevginin olduğunu iddia ediyorlar ya, bence de öyle. Onu ortaya çıkarıp barışmanızı isteme konuşması da olabilir.
İçimdeki sevgi barışmamıza yetecek kadar kuvvetli değil.
Tuvalete gidiyorum.
Tankut'un benden özür dilemesi hoşuma gitti ama.
Farkındalıktan bahsediyor. Evet, senin için bir konuşma yapmış bence. Hani sana verileceğini bile bile büyük bir özür olmuş.
Yok, yüzüme karşı da özür diledi. Hı hı.
Yani ama böyle ekrana verileceğini bile bile konuşması da.
Doğru diyorsun, evet.
Herkesin önünde bir özür sayılır bu. Neden ben bir şeylerin farkında değilmişim zannediyorlar?
Bence farkında olduğunu fark ettikleri için bugünkü o konuşma yapıldı. Farkında ama evet çevresi bir misyon yüklüyor Mehtap'a ve o olduğu gibi davranamıyor. İyi konuşuyorlar orada.
Gayet de olduğum gibiyim. Kimse bana bir fikir vermiyor ki. Buradaki üretilen bütün fikirler benim içimden gelen ve çıkan fikirler. Sadece yaptığım kavgaların gerçek amaçları var. Kimseyle durup dururken kavga etmiyorum. Bir amacı var kavganın. Ne derler? Her şerde bir hayır vardır. Belki ben kavga etmesem o da kendini böyle hissetmeyecek ya da o benim dediğim şekil değil, hani doğru olmayan şekil gidecek.
Sende şey var ya, teslimiyet korkusu var, onu görüyorum ben. Ve bu çok da iyi bir şey. Üzülmemeni de sağlar.
Yo, ben teslim oldum burada. Aşık olduğumda teslim oldum zaten. Onu gördüler, biliyorlar benim aslımı. Teslim olabildim de ait olabildim mi onu bilemiyorum.
Sen iste, Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.